Peki e, biz inşaat mühendisliğinden işte üçüncü sınıftayız, dördüncü sınıftayız. Mezun olduk. Diplomamızı da elimize aldık. Tamam artık bize de bir ev yaparsınız değil mi arkadaşlar? Kaçıncı defa duyuyorsunuz bu cümleyi? Çok mu?
Bayağı fazla oluyor Hayati Bey.
Bayağı fazla oluyor.
Aileden başlıyor zaten.
Tabii. Ee, mezun olduktan sonra, diplomayı elinize aldıktan sonra bir motivasyon gelecek. Petronas Kulelerinde ben yaparım artık. Tek başınıza böyle Superman, Hulk, Batman, adına hangi süper kahraman derseniz tek kişilik dev kadro olacaksınız. Artık bize de ev yaparsın. Gökdelenler şeyler. Hayat öyle değil artık. Hayaller ve gerçekler var ya, caps'ler. Hayaller, diploma, of. Uçacağız. Gerçekler ekranda gördükleriniz. Bu kadar farklı alanlarda, farklı departmanlarda, farklı uzmanlıklara sahip birçok kişiyle, kurumla muhatap olmak zorunda kalacaksınız. Ve bu kadar farklı kurumları, kişileri e, bir orkestrayı yönetir gibi, Berlin Filarmoni Orkestrası'nı düşünün, yüzlerce enstrüman var. Onun orkestra şefi gibi doğru yönetirseniz güzel bir melodi duyacaksınız. Doğru yönetemezsiniz. Herkes kendi başına enstrümanını çalarsa da çok tiz sesler duyacaksınız. Okuduğunuz birçok kavramı bu ne ilk defa duyuyorum dediğinizi biliyorum. Çünkü e, doğaldır. E, öğrencilik hayatınızda bu kurumlarla henüz bir irtibatınız olmadı ama olacak. Karşınıza çeşitli birimler çıkacak, belediye çıkacak, imar planları çıkacak, plan notları, müteahhitler, alt yükleniciler, üreticiler, değerleme şirketleri, işte şantiye organizasyonuna baktığınızda işte muhasebe, kamp amirliği, fiziki güvenlik, bunların hepsi başlı başına önemli noktalar. Bunu neden söylüyorum? Gözünüzü korkutmak için veya moralinizi bozmak için değil. Bir mühendis neden sadece structural engineering olarak tanımlanmaz? Yani yapı mühendisi olarak değil de civil engineer diye tanımlanır. Yani medeniyet mühendisi olarak tanımlanır. Biliyorsunuz değil mi? İnşaat mühendisi aslında uluslararası kavramda medeniyet mühendisliğidir. Çünkü bizim inşa ettiğimiz yapılar, çevre medeniyetin gelişmesiyle doğru orantılı olarak ilerler. Bir medeniyet kuruyoruz biz aslında. Medeniyetin içerisine her şeyi dahil edebilirsiniz. İnsan ilişkilerini, hayatı, kültürü, sporu, doğayı, her şeyi. O yüzden bir mühendis sadece bir binada beton ne kadar iyi dökülür, demir nasıl işte e, özellikleriyle şöyle iyi donatılar yerleştirilir, işte kaç günde kalıp alınır, bunu çok iyi bilmek değil. Bu gerekli. Bu zaten bizim elzem, yapmamız gereken bir şey. Ama yeterli değil. Mühendis insan ilişkilerini çok iyi bilecek, insan yönetmeyi bilecek, ekip organizasyonunu bilecek, bir arada çalışma kültürünü bilecek, iletişim becerilerini bilecek. Çok şey bilirsin ama anlatamazsın. İfade edemezsin. İnsanlara kendini sevdiremezsin. Sevdirmek zorunda değilsin de yani lafını dinletemezsin. Yine bir ehemmiyeti yok değil mi? O yüzden kendinizi medeniyet mühendisi olarak görüp o şekilde kişisel becerilerinizi beden dilinizi, bütün unsurlarınızla önce insan olduğunuzun bilinciyle geliştirmeniz gerekiyor. Bir cam fanus içerisinde önünde sadece laptop ve sınırsız internet bağlantısıyla harikalar yaratmış bir mühendis tanımıyorum. İş hayatında da bunu göreceksiniz. Yüzlerce, binlerce iş arkadaşlarınız, amirleriniz, müdürleriniz, neyse işte şirketinizde çalışanlar, birçok meslektaşınız veya iş arkadaşınız olacak. Buna göre hazırlanalım.